Evet. Şimdi devam ediyoruz kuşçuklar sıradaki pistten. <laughs> Aa,
Harikasın kanka. Yalnız biz gidip tanışalım, sana da getirelim kanka. Röportajını yapmak istediğin kanalına gelecek sürpriz oyuncuyu.
evet ya. O ne olacak bilmiyorum. Dedik Mayıs iki bin yirmi beşte geliyor dedik. İki ay geçti lan, iki ay. Yapamadık. Ama yapacağız. Sözümüz söz. Biz onu garantiledik hatta geçen yıl Ağustos ayında.
Ama bir anda belirsiz, belirsizleşti ya.
Evet. Yapacak bir şey yok. Olabildiğince çabuk yetiştirmeye çalışacağız.
Ama er ya da geç bulacağız ve getireceğiz.
Aynı anda konuşma.
Pardon kanka.
Aa. Ah.
Şeyi de halletmemiz gerekiyor kanka.
Aa.
Yarışçı demir yolu.
Evet, evet, o da var, o da var. Kuşçuk, önümüzdeki ay kanal baya baya yoğun olacak. Hatta ö-, bu salıdan başlıyor yoğunluk. Her gün en az iki üç video kanalda olacak. Evet, çöl haritasına geldik.
Şöyle geldik. Burada Barış'ın içinde bulunduğu araç gibi havada uçmayalım ha.
Oh, kanka. Su var mı su?
Ne oldu?
Çok sıcak.
Fazla yakıt yok.
Çok sıcak. Kuşçuk.
Soğuk yakıt yüklesen.
Kuşçuk. Aa, soğuk. Aa. Yani sıcakta bile soğuk su içmeyin kuşçuklar. Hiç içmeyin yani.
Niye?
Sıcakla karıştırın, öyle için. Ilıklaştırın. Soğuk su çok zararlı. Aa. Hele hele buzlu su kaç. Kaç kanka kaç. Tamam. Soğuk su yok. Hiçbir zaman yok.
Ne oldu kanka?
Bir şey olmadı ya.
Harika yarışıyor. Ha kanka.
Göstereceğim sana haritayı.
Çiçek sever misin?
Aa, geçiyordum. Oh. Geçiyordum lan. Oh. Abi. Neredeyse geçiyordum.
Dışarıda kalıyorsun tamam kanka.
Dışarıda mı? Ha? Küçük. Dışarıda kal dedi. Çık ben ben dışarı çıkıp geliyorum.
Sonra canını canı ve gerçi. Kanka bir şeyleri karıştırmadın ya.
Şak, şak, şakalandım. Bir yere gitmedim kuşçuklar. Bir yere gidersem arabayı nasıl süreyim?
Orada havada uçma.
Niye uçayım?
Burada uç. Burada kaza mı yaptın kanka?
Aha, o, orada kuşçuklar bir kere çok hızlı gelmiştim. O yolun kenarına çarpıp diye uçtum. Hatta onun fotoğrafı da var. Ekran görüntüsü aldıydım onu. İsterseniz sonra gösteririm topluluk, pardon gönderiler kısmında gönderirim fotoğrafı isterseniz. Eski bir fotoğraf ama hatta bayağı eski. Birkaç ay öncesinden bir fotoğraf. Ama komiğime gitmişti. Şu anda kendi pistlerimdeyiz. Hatta şu anda bir tane pist yapıyorum. Çok uzun ve çok zorlu olacak. Hiç checkpoint koymayacağım. Manyak bir pist yapacağım. Bilmiyorum o pistler size ulaşıyor mu? Başkaları da oynayabiliyor mu? Sana, bence oynayabiliyordur.
Bence de kanka.
<laughs>
Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Ah! Gördün mü? Uçarak bitirdim yani.
Hızlı yarış.
Ne?
Hızlı yarış.
Aa bakın Blood yazıyor. Blood. Kuşçuklar bu, bu yarışta Blaze miymiş, Blood muymuş öğrendik.
Hayır. Blaze.
Siz de göreceksiniz. Blaze ise çok iyi sürmesi lazım. Hiç böyle engel falan tanımaması lazım. Blood'sa da hiç başaramaması lazım. Göreceksiniz. İzle izle. İzle.
Ha?
Blood seni.
Bakın. Gel. Bakın Blaze miymiş, Bloz muymuş?
Uçuyorum.
Tabii ki de Bloz'muş. Daha en başta bir dönemeçte gittin kanka. Şu anda dönemeçler fop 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 diye yapay zekaymışçasına geçebilmen lazım. Kuşçuklar. Yani öyle rayda gidiyormuş gibi geçebilme, dön, geçmesi lazım buraya. Böyle gerçekten Blaze olsaydı ama Blaze değilmiş. Kimmiş? Bloz.
Hayır ya.
Bloz.
Hayır.
Seni Bloz. Ben bitirdim bile. Onun daha bir dakikası var. Allah ya. Pardon kaçtık. <laughs> Heyecan yaptım. Yoksa düşmezdim yani. Burada eğimi nasıl yapacağımı bulamamıştım daha bu pisti yaparken. Bu yüzden yani.
Hı. Kazandın yarışı. Tebrikler.
Evet, çölde checkpoint havı ama checkpoint point yazmışım. Ona da kazara L'ye basmışım ama onu da fark etmemişim.
Ne?
Çölde checkpoint havı. Checkpoint değil ya. Checkpoint. Arabam şekil önümden çekil. Kanka. Kanka.
Ha.
Arabam şekil önümden çekil ulan.
Tamam kanka sakin.
Evet kuşçuklar. Oh. Eğlendik mi kuşçuklar? Yarın da Ducky'nin konteyner parkurunun benim oyunun yeniden yapılmış fan yapımı versiyonunu oynayacağım. Çok heyecanlıyım. Onu da ne zamandır bekliyordum heyecanla. Onu oynayacağım, analiz edeceğim. Eğleneceğimizi düşünüyorum yarın. Bugün de eğlendik. O zaman kanka ne diyoruz? Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. <laughs> Biraz fazla uzattım galiba.